Bağlama hakkında sıkça sorulan sorular bölüm 80'desiniz. Diğer 79 bölüm için şu üst taraftaki linke tıklayabilirsiniz. Şimdi bu bölümde kısa veya uzun sap düzeninde yapılmış bir cura bağlamayla kısa veya uzun sap olarak yapılmış bir normal standart bağlamayı aynı akorda ayarlayıp aynı anda çalabilir miyim? Bunu işleyeceğiz. Bilgisi, tecrübesi olanlar illaki vardır. Yorumlar bölümünde aktarsınlar. Ben de şu anda aktaracağım bu zamana kadar bilgi ve edindiğim tecrübeleri. Şimdi kısa sap düzeninde yapılmış bir cura bağlamam var. Bu arada bunların da satışını yapıyoruz. Videonun altında açıklama bölümünde irtibat numaramız ve satış sitemizin linki de var. Aklınızda olsun. Hemen konumuza dönelim. Şimdi bunu biz 28 santim boyunda bu cura. Fa diyez istesek fa'ya da ayarlayabilirdik. Bir tık altına getirebilirdik. Fa diyez karara ayarladık. Şimdi yanımdaki bağlamayı da fa diyez karara ayarladım. Bu fa diyeze, bu bağlamayı fa diyeze ayarlayabilmemin nedeni tekne boyunun uzun, sap boyunun da uzun olması. Yani düşük pes sesleri elde ediyor olabilmemiz. Normalde 40 santimetre boyundaki standart kısa veya uzun sap bağlamaları si, do, en fazla do diyeze kadar ayarlarız. Ama bunun sap ve tekne boyu uzun olduğu için si karar olarak geçtiği için ben bunu fa, fa diyez, sol, la seslerine ayarlayabiliyorum arkadaşlar. O yüzden şu an ikisinin akordu da fa diyez. Birazdan örnek bir video gelecek. Fa diyez, bu da fa diyez karar. Evet, eğer bunun gibi özellikle bir bağlamanız varsa kısa sap, bunda kısa sap cura bağlamayla eşit akort yapıp çalabilirsiniz. Mesela diyelim ki bunu mi'yi ayarladınız. Elinizde kısa sap bir bağlama var. Şimdi kısa sap bağlamada mi akordu çekemeyeceğiniz için ya ters telleme yapmanız lazım ya da transpoze çalmanız lazım. Diyelim ki elinizde yine kısa sap bir cura bağlamanız var. Yine mi'yi ayarladınız. Uzun sap bir bağlamanız var. Uzun sapta alt tel en fazla do'ya kadar çekeceği için do, re, mi yüksek olduğu için teller kopar. Tabii ki çekmez. Ne yapıyorsunuz? Alt teli boş si ayarlıyorsunuz. Vurduğunuzda si oluyor. Sonra si, do, re, mi. Yani 7. perde alt teli de mi karar olarak kabul edip transpoze yapıyorsunuz. Yani perde yine re ama karar artık değişiyor. Transpoze bambaşka bir video konusu ama biz bu video konusunu daha önce zaten işlemiştik. Kanalımızda transpozeye dair videoyu da bulabilirsiniz. Yani bu perdeyi mi olarak görüyorsunuz. Kısa sap cura bağlamanızı da mi ayarladığınızda aynı anda çalabiliyorsunuz.
Evet, bu konu hakkında biraz da araştırma yapmanız lazım. Elinizdeki bağlamalarla deneme yanılma yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben sadece örnek gösterdim. Şimdi her ikisini aynı anda aynı kararda çaldığım bir video geliyor. Sonra farklı bağlamalarla bir detay aktaracağım. Sonra onların da videosu gelecek. Evet, videonun başında iki bağlamayla örnek gösterdik. Cura bağlamayla standart bir kısa sap bağlama aynı anda nasıl akort edilir ve nasıl çalınır onu da görüp dinlemiş oldunuz. Örnekler verdik. Tabii ki de biraz arayıp araştırmakla elinizde olan bağlamalarla deneme yanılma yaparak karar sesleri siz de bulabilirsiniz. Ufaktan mantığına değinmiş olduk. Şimdi başka bir örnek daha göstereceğim. Kendime ait olan mini minnacık şöyle küçücük bir cura bağlamam var. Bunun karar sesi kısa sapta do olarak ayarlanmış arkadaşlar. Zaten si ve do çekecek şekilde yaptırılmış bir bağlamadır. Benim yine kendi kullandığım bir kısa sap bağlamam var. Bunun karar sesi de yine do'dur. Örnek bir video birazdan dinlemiş olacaksınız bunlara dair de. Eğer cura bağlamayı işte si çeksin, do çeksin diye özel olarak yaptırırsanız biraz boyu küçük oluyor ama her ikisinde de si veya do tonunu elde etmiş ve beraber çalmış oluyorsunuz. Yani alternatifler çok arkadaşlar ama videonun başında da dediğimiz gibi he deyince hemen ikisini birbirine akord edip aynı tonda çalamıyorsunuz. Ya transpoze yapmanız lazım, transpozeyi bilmeniz lazım ya da her ikisinin uyum sağlaması için daha doğrusu ona göre özel bir bağlama yaptırmanız lazım. Şimdi bunların da örnek bir videosunu dinleyelim. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle, başarılar.